Neyse. Bu Saddam kopya veliahtını salmış halkın arasına. Güya halkla beraber iş yapaydı da bayağı bir suikastlerden geçiyor, ölümlerden dönüyor. Ama gerçek olan nerede acaba?
Vur Zafer! Konuşturma, vur!
Bu gerçek olan nerede?
Sana mı kaldı lan Uday nerede? Sana mı kaldı?
Ya ya dur dur dur. Bak dinlemeyin. Bir dinle. Bu gerçek uşak nerede? Bu hikayedeki Uday kim?
Sakın ha. Sakın.
Mecburdum. Özür dilerim baba. Özür dilerim.